Merhaba, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ben 8'e gidiyorum. Daha yeni 8'e geçtim.
Eğitim giderleri hakkında ne düşünüyorsun? Pahalı mı kitaplar?
Yani bayağı yani bir normal bir asgari ücretle geçinen bir ailenin karşılayabileceği bir durumda değil kitaplar. Yani normalde mesela bir kitap, yani bir matematik kitabı sadece 100 liraya çıkmış duruma soru bankası.
Soru bankası.
Yani zaten devletin verdiği kitaplar konu üzerine.
Sınavlara hazırlanıyorsun.
Sınavlarına hazırlanıyorum, evet. Bu sene sınav var, LGS. Ona hazırlanıyorum. Mesela şimdi ben buradan okula geçiyorum 3,5 lira. 3,5 lirayla buraya geliyorum 7,5 lira. Yani 7,5'ta 3,5'ta şey var. Dershaneye gelme var. Bir de eve gitme var. Yani neredeyse 15 liraya denk geliyor. Ben günlük 20 lira alsam benim günümün çoğu 8'de başlayıp 7'de bitiyor, 6'da bitiyor. Hani acıkırım illaki, bir şeyler yemem gerekiyor.
Rahatça karnını doyurabiliyor musun okulda?
Yani ya büyük ihtimal eve yetişmeye çalışıyorum. Büyük ihtimal param varsa da yemeye çalışıyorum.
Zamlardan dolayı mı, pahalılıktan dolayı mı?
Yani biraz da o yüzden. Yani bir yemek yemeye çalışsan yani 30-40 lira en ucuz.
Evet. Sen okulda bunları düşünüyorsun ve idare etmeye çalışıyorsun. Tasarruf yapmaya çalışıyorsun.
Evet. Mesela kalemim bozuldu. Kalem fiyatları da çok fazla. Mesela yani kaliteli bir kalem alsam beni giderecek bir kalem ama 70-90 lira. O aralarda geziniyor kalemler. Çok pahalı kalemler. Ya uç mesela 12'li uç bir 6-7 lira. Uçlu kalem kullanıyorum ben de işte. Yani çok pahalı geliyor bana.
Başka söylemek istediğin var mı?
Yok, teşekkürler.
Bize Konuş kanalındayız YouTube'da. Bugün eğitim giderleri hakkında röportaj yapmak istiyoruz. Eğitim ve yurt giderleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin de okuyan yakınlarınız var mı?
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Şimdi şöyle, benim evimde okuyan yok yani. Ama çocuklar hepimizin çocuğu. Ha, biz isteriz ki o çocuklarımızın iyi bir yerlere gelmesini, bu ülkeye iyi hizmet etmelerini, bu ülkeye faydalı olmalarını. Ha, faydalı olması için de, iyi okuması için de biraz maddi sorunlar var. Şimdi bugün asgari ücret malum biliyorsunuz. Ortada hayat pahalılığı var. Şimdi bir baba diyelim ki atıyorum 6 bin lira 7 bin lira maaş aldı. Zaten bunun 4 bin lirasını 3 bin lirasını kiraya veriyor. Ondan sonra bu adam bu çocuğunu nasıl okutacak? Bu çocuk nasıl bu topluma faydalı olacak? Yani ben gerçekten herkesin sorunu kendi sorunum gibi görüyorum yani. Yani gençlere bakıyorum, konuşuyorum. Hiç kimsenin geleceğinden ümidi yok. Herkes, bütün gençler yurt dışına kaçmak istiyor. Benim çocuğum da yurt dışına gitti. Yani gerçekten bu Türkiye'mizin bir kanayan yarası yani. Evet, devletimiz okuyan çocuklarımıza, öğrencilerimize, üniversitelerimize yardım etmesi lazım. Bugün Avrupa'da nasıl?
Avrupa'da bir çocuk üniversiteyi bitirene kadar devlete ait yani. Bütün masrafını devlet karşılıyor. Niye bizim devletimiz karşılamıyor ki? Bugün bir baba, bir ana ben çocuğumu nasıl okutacağım? Ondan sonra nasıl topluma katacağım? Nasıl kültürünü vereceğim? Düşünmemesi lazım yani. Çünkü yani biz sosyal bir devletiz yani.
Türkiye'de bolluk bereket var. Herkesin altında arabası varmış. Herkesin dairesi varmış. Çocuğunuz yurt dışına neden gitti?
Nasıl şey herkesin bolluk bereketlik varmış? Kardeş, he, soru olarak yönetiyorsun.
Soru olarak yöneltiyorum.
O zaman şu çarşıya pazara çıkalım bak.
Çarşı pazar çok kalabalık aslında.
Kalabalık da hiç, bir dakika abi.
Ama yüzü gülmüyor.
Hiç elinde bir poşet olan görüyor musun? Bir bak bakayım hiç elinde. Ben de akşama kadar buradayım. Böyle gidiyor, böyle geliyor, böyle gidiyor, böyle geliyor yani. Git gel, git gel yapıyor. Hiçbirinin elinde bir poşet var mı? Hiçbiri bir alışveriş yapmış mı? He.
Suratına bak. Milleti
He, yani onun için hayat gerçekten çok pahalı bak yani. Şimdi bize hayatı güllük gülistanlık olduğunu gösteriyor da. Keşke öyle olsa da biz de iktidarı alkışlasak yani. Öyle değil hayat yani. Bugün git adam bak ben inşaatçıyım. Bak ben inşaatçıyım. Eskiden bir kişi çalışırdı, 10 kişiye bakardı bak. Şimdi bir bakıyorsun bir adam bir kendine bakamıyor ya. Gerçek diyorum bak, hayat gerçekten çok pahalı bak. Etin kilosu olmuş 200 lira.
kasabın yolunu unuttu.
Ondan sonra hey, bak geçen et balık kurumuna gittim. İnan ki bak et balık kurumu dedi her zaman böyle sıra olurdu, şey olurdu. Şimdi bomba sinek avlıyor. Et balık kurumu gibi bir yer yani bak. Devletin kurumu sayılır yani bak. Ha, onun için millet kardeşim alışveriş yapamıyor. Millet kendine bakamıyor. Millet çocuğuna bakamıyor. Millet aç yani. Ha ortada durumu iyi olanlar var. Bak ona bir şey demiyorum. Zengin daha zengin oldu. Fakir daha fakir oldu. Ama herkes diyor ki ya çıkart telefonunu, çıkart telefonu.
Biraz mikrofona yaklaşın biraz.
He. Ya bu telefonda ne var Allah aşkına ya? Gerçekten gençler konuşuyor. Ya var.
Sizin telefonunuz var mı sizin? Çıkar telefonu.
Ya çıkarayım ha telefonu. Ha telefonu çıkarayım.
O siz çok zengin misiniz ama amca biraz fakir gibi görünüyor.
Az Ben fakirim, bu zengin ya o.
Nasıl? <laughs> Yok yani ben şimdi yok ben
O telefona bak ya.
Ama sizin telefonunuz var, hala yakınıyorsunuz.
he, ya telefon mecbur olacak kardeşim. Dağdaki çobanın bile bir telefonu var yani. Şimdi telefonsuz bir insanı göstersene bana yani.
Belki üçüncü eldir, belki dördüncü el.
He. Adam ne olur 300 liralık telefon kullanır, 200 liralık telefon kullanır ama sonuçta kullanır yani. Ama Türkiye gerçekten çok kötüye gidiyor bak. Yani bugün insanlarımız mutsuz, insanlarımız umutsuz yani. Bak bugün gençlere bak, gençler hep yurt dışına kaçmak istiyor ya biz.
Hiçbir insanın yüzü gülüyor, hepsinin suratı asık.
Bak şuraya bir bak ya, hiç kimse alışveriş yapıyor mu ya?
Hiç hepsinin suratı asık.
He. Ne kasaba gidiyorsun kardeşim, kasapta ondan sonra bir şey alamıyorsun.
Evet.
Markete gidiyorsun, market ateş pahası olmuş. Her şey ateş pahası olmuş yani. Ama birileri bize yok Pahalılık var diyor. Yok geçinemiyor diyor. Ya siz hainsiniz. Siz vatan hainsiniz. Siz işte bu ülkeyi sevmiyorsunuz. Ya kardeşim bu ülkeyi sevmeyi ben senden mi öğreneceğim? Ben ülke sevme, vatan sevmeyi, millet sevmeyi biz de annemizden gördük, babamızdan gördük, okulumuzda gördük, askerimizde gördük. Kimse bize vatanseverlik, bize kimseye vatanseverlik şeyi dersi vermesin ya.
Büyük Atatürk'ten gördüm.
Ama hayatta gerçekten bir pahalılık var yani bak. Millet geçinemiyor bak. Bugün kiralar olmuş 5 bin lira, 6 bin lira kiraya.
Nerede bulacaksın 5?
5 bin lira, 6 bin lira. Ya bu adamın zaten maaşı ne yani? Devlet şimdi boş araziler var.
5 bin lira kiradan ip yap.
Bir dakika. Devlet boş araziler var. Devletin araziler var. Vermişler büyük müteahhitlere, büyük holdinglere. Ondan sonra TOKİ adı altında rezidans yapıyorlar. Kardeşim sen zengini niye düşünüyorsun ki? Zengin zaten istediği yerde oturur. İstediği yerde evini bulur. Sen fakire o zaman git oraya toplu konut yap TOKİ adı altında. Bugün asgari ücret diye TOKİ adı altında var. Bugün Ataşehir olsun, bu civar olsun hepsini vermişler büyük büyük müteahhitlere. Hep rezidans yapıyorlar, havuzlar yapıyorlar. Tamam biz yani zengine de karşı değiliz, rezidansa karşı değil. Sen zengini niye düşünüyorsun ki ya? Zengin nerede olsa yaşar yani. Yani önemli olan fakirin yanında olması lazım devlet. Devlet şu anda fakirin yanında değil kardeşim, zenginin yanında ya. Herkes bak bir düğün masrafı 400 bin lira olmuş. Şu anda düğün bile yapmıyor millet ya. Gençler şu anda 30 yaşına gelmiş, 40 yaşına gelmiş. Hiç kimse evlenmiyor bak. Ne olacak bu ülkenin hali? Yarın bu ülke hep Suriyeli olacak, Afganlı olacak. Ondan sonra ne bileyim bütün yabancı insanların elinde olacak bu ülke.
Suriyeliler gitsin mi?
He?
Suriyeliler gitsin mi?
Kalsın mı Suriye?
Ya şimdi güzel kardeşim bak, Suriyelinin gitmesi gitmemesi önemli değil.
Nerede bir terörist varsa toplamışlar buraya.
Ha bizim bir dakika abi, bir dakika konuşayım ben.
Terörist getirmişler.
Ha, bir dakika dur. Bizim zaten dış politikamız oldu bitti yanlışıydı. Ya kardeşim bizim ne işimiz var Suriye'de, ne işimiz var Libya'da, ne işimiz var Afganistan'da, ne işimiz var Irak'ta. Biz emperyalist güçlerin resmen taşeronluğunu yapıyor ya. Yani tamam biz buraya gelen Suriyelilere ben kızmıyorum. Adamın evinde yangın var. Tabii ki illa ki adam bir yere kaçacak yani. Senin de başında olsa, benim de başımda olsa eğer evinde yangın varsa bir yere gideceksin yani. Çünkü orada kardeş kavgası var, kardeş savaşı var orada yani. Suriye'de yani. Ama başka bir ülkenin savaş etse gidersin cephede savaş dersin. Ama orada kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Emperyalist güçler orayı karıştırdı, Orta Doğu'yu. Biz de onların taşeronluğunu yapıyor. Öyle bir şey olur mu ya? Biz önce kendi ülkemizi koruyacağız. Kendi vatanımızı koruyacağız. Bu vatan bizim. Bana ne Suriye'den, bana ne Libya'dan ya. Elinde iç işlerine niye karışacağım ben?
Onun için hepimiz akıllı olmamız lazım ya. Yani tamam biz A partilisi, B partilisi, C partisi olabiliriz. Ama hep bu toprağın içinde yaşıyor. Bu topraklarda yaşıyoruz. Hepimiz bir geminin içinde yük hepimiz. Yarın Allah vermesin bu gemi batarsa sen A partilisin, sen B partilisin demez. Sen şu mezheptensin, sen şu mezheptensin, Türk müsün, Kürt müsün diyor. Bu gemi battığımızda hepimiz batacağız. Ama bu geminin içinde bir de helikopter var. Parası olanlar o helikoptere binecek, kaçacak, gidecek. Parası olmayan da batacak yani. Suriye'de öyle işte. Parası olanlar işte en güzel yerlere gitti, parası olmayanlar da işte battı işte.
Evet, yani şimdi şöyle, belki benim maddi imkanlarım hani diğer vatandaşlara göre biraz daha iyi olabilir ama ciddi derecede şu an mesela bugün öğretmenimiz bir kitap sipariş verdi. 250 milyon ve almak zorundayız. Pazartesi günü kızımız bu konuyla alakalı çizimler yapacakmış. Şimdi almazsak eğitimden geri kalacak. Mecbur gerekli hassasiyeti göstermek gerekiyor. Şimdi günümüzde çocuk okutmak biraz artık maliyetli olmaması lazım. Aslında bu yükü devletin velilerden, yani bizlerden alması gerekiyor ama böyle bir maalesef hassasiyet yok. Öğrencilerin sınıflarında kitap dahi yok. Kitap veriyoruz diyorlar ama öyle bir şey yok yani.
Ders kitapları verilmiyor mu?
Yok, şu an verilen bir kitap yok yani.
Standart.
Bize gelen bir kitap yok. Varsa da benim haberim yok. Yani bize verilmedi çünkü. Benim çocuğumun böyle bir kitapla buluştuğunu daha görmedim.
Aldığınız normal çizim kitabı mı özel yoksa müfredatta olan bir kitap mı?
Yok. Yok, müfredatta olan bir kitap değil. Hocamızın anlaşmış olduğu, bunu ben bu dönem işleyeceğim, bunu almamız gerekiyor, almak zorundasınız dedi. Biz de bundan dolayı bu kitabı temin ettik bugün.
Ekonomi hakkında yorumlarınız var mı acaba?
Ekonomi sıkıntılı hocam. Şöyle söyleyeyim. Hani şimdi yayın yapıyorsunuz ama şundan bahsetmek isterim. Bizim birkaç tane projemiz var hayata geçireceğimiz. İktidar olduğumuzda bunu insanlarla nasıl buluşturacağımızla alakalı. İsterseniz kısaca bilgi aktarabilirim.
Tarafsız yayıncılık yaptığımız için şu şekilde yapabiliriz.
Yok, problem değil.
Kişisel görüşünüzü ekonomiyi nasıl düzeltebileceğiniz hakkında.
Bununla alakalı zaten çocuklarımızla alakalı Rüzgar Gülü projemiz var. Bu proje yaklaşık 301 bin insanı kapsıyor. 301 bin personel çalışacak. Bunun %78'i bayan olacak. Rüzgar Gülü'nden, yani elektrik enerjisinden edilen gelirle yaklaşık 11-12 milyona yakın öğrencinin sabah ve öğlen kahvaltısını vereceğiz. Yani düşünsenize, çocuğunuzu okula gönderiyorsunuz. Öğlen yemeği ve sabah yemeğini düşünmüyorsunuz. Bu projeyi hayata geçirecek Geçiren hatta Demre Belediye Başkanımız Okan Bey bu projeyi hayata geçirdi. İktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi bu. Evet, devlet iş kurar mı, sanayi kurar mı? Bunu yapar mı? Evet, bence yapar. Yapmalı da, yapmalı da.
Yapması gerekiyor.
Yani buradan kazandığı parayı cebine koymak zorunda değil. Vatandaşına verebilir. Biz bunu yapacağız. Artagan var mesela. Artagan'da mesela parayı tamamen ortadan kaldırıyoruz. Yani vergi diye bir şey kaçırma olayı bitecek, tamamen bitecek. Bu sefer aldığımız ürünlerin vergi kaçağı ortadan kalktığında aldığımız ürünler bu sefer KDV'leri daha düşük olacak. Mesela herkes toplumun hemen hemen yarısından fazlası belki sigara, alkol bunları tüketiyor. Bunlardaki vergi kendi maliyetinden daha fazla. Hiçbir ülkede böyle bir vergi maliyeti yok. Ha, örnekleme aslında böyle olmamalı ama yediğimiz ekmek bugün bile 5 lira olmuş.
Evet.
Yani çok acı. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Üreten toplumdan çıkmışız, tüketen toplum haline gelmişiz. Biz iktidarımızda üreten toplum haline gelmeyi bağdaştıracağız. İnsanlara bunu aşılamaya çalışacağız. Soru sorduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizi de tanımıyorum.
Rica ederim.
Hani arkadaşlar şimdi taraflı yorum yapabilirler.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de tanımıyorum. Hasbelkader şurada bir yemek yedim. Geçerken davet ettiniz, onun için geldim.
Teşekkür ederim.
Pahalı.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya öğrencilere daha çok indirim yapılması gerekiyor. Çünkü neticede öğrenci bu. Anneler babalar çalışıyor ama maalesef karşılayamıyorlar. Hayat pahalı. Dolayısıyla öğrencilere maksimum müsamaha, daha çok indirim, daha çok yardım. Çünkü neticede öğrenci bunlar. Yapılması gerekir. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ricamız olur sadece.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Neresinde Almanya?
Almanya'nın Dortmund kentinde yaşıyorum.
Peki oradaki eğitim sistemi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Vallahi ne söyleyeyim? Şimdi eğitim sistemi orada biraz karışık. Yani buradaki gibi.
Yani eğitim ekonomisi hakkında, eğitimin pahalılığı hakkında.
Ya orada da pahalı. Yani neticede orada bir paralar ödüyoruz ama neticede ödeme imkanı var. Bir şekilde ödüyoruz yani.
O alım gücü var mı orada? Türkiye'ye göre, Türkiye'ye nazaran nasıl?
Son birkaç yıldır aslında Türkiye ile kafa kafaya gidiyor. Yani burada da pahalılık var, orada da var. Çünkü küresel bir enflasyon var. Maalesef aylıklarımıza zam gelmiyor orada da. Orada da eziliyoruz. Ama buna rağmen yine de çocukların eğitim masrafını karşılayabiliyoruz. Burada da öyle olmasını istiyorum. Özellikle bu yurt konularında devletimizin üniversiteli kardeşlerimize daha çok yardım etmesini bekliyorum yani. Çünkü onlar üniversite öğrencisi, işte bırakıyorlar anneler babalarını geliyorlar. Dolayısıyla burada kiraları işte görüyorsunuz. Bu ev sahiplerinin vicdansızlığı, biraz emlakçıların vicdansızlığı diyelim. Çok acımasız bir dünya. Bu kardeşlerimize yani devletimizin bir şekilde bu yurt konusunda veya kira konusunda özellikle üstüne eğilmesi gereken bir durum olduğuna inanıyorum.
Teşekkür ediyorum.